Emlikleri götürüyorlar şimdi. Oy, oy, oy. Heh. Ört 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 kapıyı ört. Bunlar yeni doğmuş daha ya. Bunlar emlik mi yenge?
Emlik emlik körfe körfe onlar.
<laughs> Bu köpek bağlı mı?
Onu bağladım da girmiyor.
Ha, göç zamanı geldi değil mi?
O bildiği yok daha bu köpek biliyor musun?
Ha, daha alışkın değil.
Yeni yeni alışıyor.
Ha, tamam.
Bunu katacak. Ya bunu hep bak bak bak.
Göçünce sevinçli mi? Yaylaya göçünce sevinçli mi?
Ama sevinçli olursa.
Rezillikti.
Çaresi yok. Ne edeceksin? Öyle.
Mecbur göçeceğizdi.
Ha, mecbur göçeceğiz.
Bu dağlarda yaylım kalmamış, ot kalmamış sahilde.
Kalmadı kalmadı.
Ha,
Bunu buna bağlı da geçiyor.
Bunu neye bağla? Alışkın değil ondan mı?
Bu da alışkın değil de ondan bağlı. Alışacak.
Ulan İnşallah gelecek sene de aynı Allah sağlık verirse aynı yere mi geleceksiniz?
İnşallah, inşallah. Ölmezse olsak aynı buna geleceğiz.
Ha, şu anda Ermeni'ye mi gideceksiniz?
Ermenilerin üstüne çıkacağız.
Ha.
Ben bu atlarım.
Sarı keçiler göçüyor arkadaşlar. Yurdu terk etmişler. Bak ev, buraya bir ev yapmışlar. Her sene aynı yere gelip gidiyorlar. Bak hazırlıklara başlamışlar. Burada herhalde bir kişilik yatak otel. 5 yıldız otel burası. Göç başlamış. Eşyalar toplanmış. Buraları kara çadır değil, mavi çadır bura.
Yok, yurt yeri kalmış bura artık. Belli. Yaşadıkları yerleri belli. Buraları ocaklık. Oh, doğal hayat. Doğal hayatta yaşamışlar. Ama bunlar bizim kültürümüz. Yörüklerin kültürü. İyi ki bunlar sarı keçililer var. Yoksa yörük kültürü bitip gidecek. Davarın bir kısmı daha orada. Biraz sonra bunlar da kamyonlara yükleyecekler.